Gördü, böyle baktı. Adın ne senin dedi. Perihan dedi. Peri, senin peri olduğunu anlamıştım dedi. Ben tabii o zamanlar hayatıma damgasını vuracağını bilmiyordum. Kırk yıl boyunca beni inim inim inletti. Elimi uzattım. Peki sen kimsin dedim. O da gözlerimin içine baktı. Benim adım... Ha,
Perucuğum uyanma vakti.
uyandım.
Ne haber tatlım?
<laughs> İyiyim, nasıl görünüyorum?
Harika.
Ha.
Sen bak bakayım bir bana. Sen.
Ben! Dünya ne kadar küçük değil mi?
Küçük küçük. Ama sana kaşık kadar o dünya. Şu hale bak, bir de kılık falan değiştirmiş. Çabuk gel bakayım buraya.
Ah! Ah! Ay üstümden geçtim.
Ay düşmedim. Vallahi gelmem.
Kızım bak delirtme beni, gel buraya.
Mehmet Bey, siz şimdi anlamadan dinlemeden bana niye bağırıyorsunuz?
Evet, bağırma ona Mehmet, bağırma kıza.
Peru bu kız kim biliyor musun sen?
Biliyorum, gazeteci.
Madem biliyorsun niye o zaman bırak diyorsun?
Aa, çünkü ben ona gizemli aşkımı anlatmaya karar verdim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Ay bu oğlan bu salaklıkla benim gibi bir mucizeyi nasıl gerçekleştirdi acaba? Ay, ne yapacağım işte, haber yapacağız.
Sen gel bakayım buraya. Yürü. Yürü. Çık dışarıya.
Ay bırak kızı, daha haber yapacağız biz.
Ya daha haber yapacağız, bırak kızı. Y- yani şimdilik. Sadece elimi.
He tabii tabii. Yaparsınız. Yürü. Yürü.
Perihan Hanım, sizi ağlatan o ponçin ismini verin bana, ipliğini pazara çıkartayım.
Çık kızım ya, çık. Ya kızım manyak mısın? Ne yapıyorsun ya?
Mehmet Bey, asıl siz ne yapıyorsunuz? Ben gazeteciyim.
Anlaşıldı. Sen laftan anlamayacaksın. Gel bakayım buraya.
Mehmet Bey, ne yapıyorsunuz? Mehmet Bey, bırakır mısınız artık?
<laughs> Merak etme bırakacağım. Ama önce kapının önüne koyacağım.
Vallahi böyle daha iyi oldu. Eve servis de var mı?
Ha var var. Birazdan kargoya vereceğim seni. Kemal Bey, bu kız bu hastaneye bir daha asla girmeyecek.
Bağışla doktor bey.
Ya dur. Ya bir, tamam rahat dur. İlknur.
Mehmet.
Bana hayal gördüm söyle. Nişanlımın hastanenin hademeleriyle oynaşmadığını söyle.
Dur, kimseyle oynaştım falan yok. Ne diyorsun ya? Bu kız hademe falan değil. Gazeteci bu kız. Bunu Peron'un odasında yakaladım ya.
Melike.
Melike mi?
Merhaba, ben Melike.
Sen tanıyor musun bu cep şeytanını?
Melike, ne işin var senin burada? Dur gel buraya. Gel. Dur.
Çekil, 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 yakarım sizi.
Bir açıklama yapacak mısınız?